Sevgili öğrencilerim, sizlerle canlıların yedi temel özelliğinden bahsetmiştik. Bugün de canlılar uyarılara tepki verir konusuyla birlikteyiz. Canlılar çevrelerinde gerçekleşen olayları fark ederler ve bu durumlara göre tepki verirler. Canlıların uyarılara nasıl tepki verdiğini birlikte inceleyelim. Önce bitkilerle başlayalım. Bitki eğer gölgedeyse güneşe doğru bir yönelme hareketi gösterir. Yan tarafta gördüğümüz bitki de küstüm çiçeğidir. E, bu bitkiye dokunduğumuzda bu dokunmayı tehlike olarak algılayıp yapraklarını kapatır. Bir süre sonra tekrar kapattığı yapraklar açılır ve eski haline gelir. Burada da böcek kapan bitkisini görüyoruz. Bitki böcek yaprağı konar konmaz hızla kapat, kapı kendini kapatıyor. Bütün bu anlattıklarımız bitkilerin uyarılara nasıl tepki verdiğine örnekti. Şimdi de hayvanlara bir bakalım. Hayvanlar da uyarılara şöyle tepki veriyor çocuklar. Ani bir ses duyduklarında hayvanların kaçması ya da saklanması. Kuşun kediyi tehlike olarak algılayıp ağacın yüksek dallarına konması. Hava sıcak ise iken tarla faresinin toprağın altındaki serin yuvasına girmesi. Köpekler ses duyduklarında kulaklarını dikleştirmesi de hayvanların uyarılara nasıl tepki verdiğine örnektir. İnsanlara baktığımızda bizler ani bir gök gürültüsünü duyduğumuzda yerimizde bir sıçrama hareketi gösteririz. Ya da elimiz sıcak bir cisme değdiğinde elimizi hızla geriye çekeriz. Bu ve buna benzer daha verebileceğimiz pek çok örnek insanların, hayvanların, bitkilerin uyarıları, uyarılara verdiği tepkilere örnektir. Çocuklar, bugünkü işleyeceğimiz dersimiz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Hepiniz hoşça kalın.